Vuruş üzerinden hasarı zaten büyü hasarı oluyor.
Evet. Bu arada burada Elwind'le Marshall şimdi takasa girdi ama orada Xerxe de var. Trix de geldi. Şimdi Işınlan da geliyor buraya ama Trix'i düşürüyorlar ve ilk kan geldi.
Trix düşecek.
Işınlan da iptal edildi. Bu arada çok güzel ulti Xerxe'den ve Marshall'ı ters tarafa gönderdiler.
Oo, Marshall.
Marshall buradan kaçmak için ufak bir avantaja sahipti.
Buzdan sütun gelecek.
Orada minyona atladı ama Elwind onu sıkıştırabilecek mi diye bakıyorum. Güzel de bir sersemlet ve Elwind'in manası yok ama Marshall'ı bir kere daha yavaşlatmayı başarıyorlar. Elwind hala buzdan sütunu bekliyor. Şimdi yavaşlattı Marshall'ı ve Marshall'ın sıçrası da yok. Bu Elwind'e giden bir skor anlamına geliyor. Elwind de Xerxe de burada skor çıkartmayı başardı. Şimdi Visdom ve HolyPhoenix agresif oynuyorlar. Zeitnot ulti geldi ama Rogu o noktada önüne geçiyor takım arkadaşının. Rogu çok iyi tankladı burada. Hala ekstra kalkanı var. Zeitnot bir an için fazla ileri çıktı. HolyPhoenix de ileri çıktı. Ve arkadan da şimdi Godbro geliyor. Zeitnot'un dikkatli olması lazım. Hatta Trix de geldi burada. Dark Passage iki tane skor verebilir. Zeitnot o hasarı yedi. Rogu onu oradan çıkarmaya çalışacak. Sıçrası var ama nereye atacak Zeitnot'u? Gerçekten zor durumdalar.
Minyonların gelmesi ultiyle kaçıyorlar.
Ulti atıyor. Rogu ulti atıyor ama atamadı.
Ultiyi
Durdurdular. Orada bir kere daha. Şimdi içindeki alev geldi. Rogu'nun bir kere daha Zeitnot'u yemesi lazım. Şifa geliyor. Rogu Zeitnot'u yedi. Sıçrası da var. Sıçrayla beraber onu geri atıyor. Visdom bu noktada yakalayabilecek mi Rogu'yu? Manası yok. Çok iyi oynadı Dark Passage. Arkada şimdi ilk skor geliyor. Xerxe bu noktada HolyPhoenix'le Wisdom'ı yakaladı. Caps'ten bir skor daha. Muhteşem oynadı Dark Passage. HWA Gaming'in hatasını mükemmel değerlendirdiler. Ama Rogu ile Zeitnot başroldeki oyuncular.
Bu kadar mı doğru zamanda doğru yerde olur bir ormancı?
Bu arada şimdi Elwind orayı ittirirse Xerxe arkadan gelecek.
Bu maçta
Ve bunu gören Marshall orada takasa giriyor. Elwind'in manası yok. Xerxe arkadan geldi ama yetişemedi. Marshall buradan kurtulabilecek mi diye bakıyorum. Xerxe'nin sıçrası da yok ama orada fıçı Marshall'ın hayatını alıyor. Marshall burada çok iyi bir iş başardı.
bir yerden aynen.
Sağdan geliyor, soldan geliyor. Kamera yakalayamıyor kimlerden geliyor.
Aynen. İki kişi, biri nehirden yürüyerek, biri ormandan yürüyerek yürüyor. Biri yerin altından çıkıyor.
<laughs>
Her yerden DP çıkıyor.
Bu arada evet şu anda direkt karşıdan da çıkıyor DP.
Godbro.
Son vuruş ve skoru almaya başardı Caps. Oradan olabildiğince uzaklaştırmak istedi Godbro ama Dark Passage kovalamaya devam ediyor.
Caps.
Caps arkadan yolu kapattı. Buzdan sütunda geldi. Caps burada manası olmadığı için arada kalıyor şimdi. Ve skoru almayı başarıyorlar ama arkadan gelen fıçı bir anda Wisdom'ı katletti. Godbro'nun karşısında Xerxe var. HolyPhoenix, Marshall ve Godbro üçlüsü burada kovalayacak mı? Dark Passage bu sefer geri çıkmak zorunda kalan isim oluyor. Geri çıkmak zorunda kalan takım Dark Passage'ken burada skor veren kim olacak? O çok önemli. Çünkü Zeitnot hasar vuran isim. Zeitnot bir skor daha aldı. Ha, özür diliyorum, Xerxe aldı skoru.
Seken atışlar burada dağınık savaşta Dehşet saçıyor tabii ki daha üzerinde sadece can biçen ve coşku var. Doğru düzgün bir eşya da yok.
Bu arada Zeitnot, ooo, Xerxe'den muhteşem oyun. Bu arada Dark Passage burada istediği bir savaşa mı girdi acaba? Yine Trundle, yani Elwind öteki tarafta ayrı kittirme yaparken Caps burada katliam yaratmaya gelmiş gibi oynuyor.
Caps geldi.
Xerxe HolyPhoenix'i yakaladı. Rogue'ya doğru gönderdi ama arka tarafta başkalarıyla ilgileniyorlardı. Orada Visdom'ı katleden bir Caps görüyoruz. Caps şimdi HolyPhoenix'in üstünde son bir tükürük gelir mi? O tükürük de geldi.
Caps.
2'de 2, 3'te 3 geliyor mu acaba? Trix'i kovalıyor ama onu alamadı. Öteki tarafta şimdi Godbro Xerxe ile Rogue'un arasında kaldı. O karma için oradan çıkış olmayacak. Son vuruş da Xerxe'den geldi.
Ya bu bir tercih falan değil. Bu şey, bu oyunu yani dediğim gibi teslim olmak şeyi.
Evet. Yani teslim olma özelliğini kullanmadan teslim olmaya benziyor aynen.
Aynen. Teslim ol, aynen öyle. Teslim olmayı kullanma özelliği kullanmadan teslim olmaktır bu.
Evet, ilk Nexus Kulesi de gitti. İkinci Nexus Kulesi de düşecek. Godbro geldiği gibi sıçra kullandı. Ve Dark Passage seride 2-1 öne geçiyor.